Hoş gelmişsin ağam, sefalar getirmişsin. Buyurun buyurun, şeref verdiniz.
Sağ ol, eksik olma.
Odanız hazırdır ağam. Çocuklar bağcıları çıkardı koydu, bir şeyler yersiniz diye şefimiz hazırlık yaptı. Yemek isterseniz?
Teşekkür ederim. Daha sonra.
Daha sonra Mehmet.
Peki ağam, buyurun.
Sağ ol.
Ne çok şey atlattık. Buraya en son geldiğimizde yani.
Dilan. Dilan. Bu hayatta ne kadar kötü anı varsa hepsini sileceğiz. Biz birbirimizde hayat bulan, birbirimize ışık olan,
Aşık. Birbirini çok seven iki insanız.
biz buraya güzel anıları biriktirmeye geldik.
Buraya güzel anılar biriktirmeye geldik.
Bir cevap almadan gitmene izin veremem. Benim kim olduğumu öğrenince mi değişti her şey? O yüzden mi mesajlarıma kısa cevaplar verdim? Hatta vermedim. Neden susuyorsun?
Berfin!
Benim gitmem lazım.
Berfin!
Hayrola delikanlı? Niye iş çektin öyle?
Dilan'la Baran amcayı özledim de.
İşlerini halletsinler, hemen dönerler. E onlar da seni özlemiştir. <laughs> Yapamazlar sensiz.
Özlemişlerdir değil mi?
Özlemişlerdir elbet. Hele Dilan ablan.
İyi bari beklerim ben.
Beklerken ben sana bir masal anlatayım mı?
Olur, ben Braker mızıkacılarını seviyorum. Bir de kırmızı başlıklı kızı seviyorum.
Çok güzel. Başka?
Bir de çizmeli kediyi biliyorum.
Oo. O zaman senin bilmediğin bir masal anlatayım ben sana. Prensle Prensesin Öyküsü. Ne dersin? Dur.
Bir zamanlar güzeller güzeli bir prenses varmış. Bu prenses atları çok severmiş. Bisikletine biner, atların yanına gidermiş.
Prenses bisiklete mi biniyormuş?
Biniyormuş ya.
Ben de çok seviyorum bisiklete binmeyi.
Aa,
Bir de atları çok severim.
oo, çok güzel.
Sonra ne olmuş? Hadi anlat amca amca.
Bir gün prenses çok sevdiği atı dört nala koşarken görmüş. Üstünde yakışıklı mı yakışıklı, heybetli mi heybetli bir prens varmış.
Sonra aşık mı olmuşlar hemen?
Hemen olamamışlar.
Neden?
Çünkü aşklarının önünde çok engel varmış. Ona prensesin kötü bir insan olduğunu söylemişler. Prens de inanmış buna. Sonra günler, aylar geçmiş. Yakışıklı prens, güzeller güzeli prensesi tanımaya başlamış. Aslında onun ne kadar iyi bir insan olduğunu da anlamış. Prens de merhametli, yüce gönüllü, çok iyi bir adammış. Altın kalpli prensese kimsenin kötülük yapmasına izin vermemiş.
Başka kimse görmemiş mi prensesin iyi kalpli olduğunu?
Önceleri görememişler. Ama prenses yüreğini hiç karartmamış. Herkese iyilik yapmaya devam etmiş. Hatta prensin hasta kral babası varmış. Prenses onu iyileştirmek için elinden ne geliyorsa yapmış. Başarmış da iyileşmiş kral. Ha, bir de kralın annesi varmış.
Şimdi gömülme sırası sende. Hak ettiğini bulacaksın.
Yapmayın.
Önceleri çok kötü kalpliymiş. Prensese çok kötülük yapmış. Ama prenses ona hep iyilikle cevap vermiş. Hatta prens ana kraliçeyi saraydan göndermek istemiş ama prenses buna izin vermemiş.
Herkes çok sevmiş o zaman prensesi.
Doğru. Herkes çok sevdi prensesi. Çok sevdi. Ve çok güzel bir düğün yapmışlar onlara.
Sonra, sonra ne olmuş? Çocukları olmuş mu bir sürü? Ee Ahmet amca hadi. Hadi ne olmuş?